Kuşadası'nın sembolü Güvercinada Kalesi. Evliya Çelebi ünlü seyahatnamesinde Güvercinada'dan kuşların uğramadan geçmediği tılsımlı adacık olarak bahseder. on üçüncü yüzyılda Cenevizliler tarafından adada yaptırılan kalenin içine Osmanlı döneminde bir iç kale ve sur da eklendi. Her yıl yerli yabancı yüz binlerce turisti ağırlayan Güvercinada Kalesi UNESCO Dünya Mirası Geçici Listesi'ne girmeye hak kazandı. Böylece Güvercinada Kalesi'nin insanlık tarihi ve kültürel miras açısından taşıdığı değer uluslararası boyutta tescillenmiş oldu.
Aydın'da biz hangi köşeye bakarsanız bakın orada bir tarih, bir kültür, bir medeniyet fışkırdığını her zaman söyleye geldik. Güvercinada'nın UNESCO tarafından da Dünya Geçici Miras Listesi'ne alınmış olması bunun en güzel göstergelerinden birisi.
Gelişmenin Kuşadası'nın marka değerinin artmasına ve tanıtımına büyük katkı sağlaması bekleniyor.
Eminiz ki uluslararası basında ve uluslararası konumda ilçemizi çok daha değerli kılacak, çok daha bulunduğu yeri daha da sağlamlaştıracağına inanıyoruz.
Güvercinada Kalesi'nin de eklenmesiyle Türkiye'den listede bulunan kültür varlığı sayısı da seksen üçe ulaştı.